Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gardırop detoksu yapacağım. Nasıl sıraladığımı vesaire de göstermek istiyorum. Aslında bu videoyu siz de istemiştiniz benden. Ben de özellikle kayda almak istedim. Çünkü eğer bunu sizinle paylaşmazsam, kayıt altında bu işlemi yapmazsam bu bence elime yapışacak ve günlerce bu işin içerisinden çıkamayacağım. O yüzden bugün tipim tamamıyla böyle <laughs> ev halimle, saçlarım vesaire. Ay hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Böyle dolap düzenleme vesaire hiç sevmiyorum. Çünkü o konuda mesela evde çok dağınık olmasam da dolaplarımın içi biraz dağınık olabiliyor. Aldığım şeyi tekrar buruşturup tekrar atabiliyorum. O yüzden hepsi birbirine karışmış durumda. Jeanler bir tarafta, hatta içlerinden elbiseler çıkıyor falan. Biraz içinde göstereyim de nasıl kıyafetlerim kusmuş onları da beraber görürsünüz. Bu arada benim evim zaten çok küçük. Arkamdaki şu anda beşli dolabı kullanıyorum. Aslında yanına mutlaka eklemem gerekiyor. Ama tabii gözle görülmeyen bazı işte yatak altındaki bavulların içerisinde vesaire eşyalarım var. Hepsi buraya maalesef sığmıyor ama idare etmeye çalışıyorum. Biraz da o yüzden de daha ekonomik yer açabileceğim, böyle alternatif kullanabilecek yöntemler bulmaya çalışıyorum. Gerçi havalarda hala çok da ısınmadığı için ne kadarını tutmalıyım, ne kadarını artık tamamen kaldırmalıyım kışlıkları. Onu da çok kestiremiyorum ama ben bugün yine de artık herhalde <laughs> Haziran'da yaz gelir diye düşünüyorum. Belki bir iki ince mont gibi işte falan o tarz şeylerle de idare edeceğiz artık. Üşürsek de yapacak bir şey yok. O yüzden sizinle bugün başlayayım. Biraz böyle içlerini de göstereyim de <laughs> benim ne kadar düzensiz bir insan olduğumu görün. Normalde zaten içini daha detaylı göstereceğim size. Bir dakika. Şimdi şöyle bir dolabım var. Normalde üst tarafta böyle kutulu ayakkabılarımı koyuyorum. Bir altında şöyle blazerlarımın daha küçük, kısa boydaki. Çünkü burada raf olduğu için bu alanı biraz kısaltıyor, daraltıyor pardon. O yüzden de daha böyle gömlek tarzı blazerlar işte ya da kısa montlar dediğim gibi üst katta oluyor. Alt kata pantolonlar, en çok giydiğim kıyafetler bunlar. Alt tarafta da mesela daha kısa etekler, pantolonlar, bir de mini elbiseler varsa onlar yine altta <laughs> hiç boş kalmayacak şekilde ayakkabı falan oluyor. Geçelim buraya. <laughs> Bunun üstünde raf yok. O yüzden bu alanı daha uzun tuttum ki böyle daha büyük parçalarım, yani paltolar vesaire gibi daha oversize kabanları falan oraya koyayım diye. Şunun altına da böyle kaş kollarımı falan koyuyordum.
Ama şu an hepsi birbirine girmiş durumda. Bunun altındaki gözlerde <laughs> bütün rezilliğim de ortaya çıktı. Buralara genelde jeanlerimi falan koyuyordum. Onları da renk renk ayırıyorum ki bulması kolay olsun diye. En alt kata da çok kullanmadığım böyle daha şık olan ayakkabılarımı koyuyorum. Çok böyle tozlanmasın, dışarıda kalmasın diye. Ayrıca bir ayakkabılık daha var. Burası da raflı bir bölüm. En üst kata hatta şöyle yazlıklarımı tıkıştırmıştım. Diğer taraflarda da kazaklar var. Zaten kazaklar o kadar kalın ve çok yer tutuyor ki yani 5 tane kazak bile bütün rafı doldurabiliyor. Onları zaten alsam hemen hemen çoğu rafa boşaltmış olurum. Haydi Allah! <laughs> Başlıyoruz. Bakalım. Size dediğim gibi bunu eğer sizinle beraber yapmazsam, kayıt altına almazsam, genelde mesela tatile giderken geçen sene hiç yapmadık onu, yapalım yine bu sene. Mesela bavuluma neler aldım falan diye şey yapıyordum. Bavulumu sizinle paylaşıyordum ki onun dışına çok çıkamıyordum. Çünkü tatil boyunca da işte storylerimde falan paylaştığım için göstermediğim herhangi bir şey olmasın diye sonradan ne bir şey ekleyebiliyordum ne bir şey çıkartabiliyordum. Ne gösterdiysem onunla gitmek zorunda kalıyordum. O yüzden de daha <laughs> ufak bir bavulla, zaten ben uzun zamandır ufak bir bavulla seyahat ediyorum. Şu anda işten kaçtığım için <laughs> oyalanıyorum. Tamam, hemen başlıyorum. <laughs> Şimdi önce en üst kata tıkıştırdığım yazlıklarımı çıkaracağım. Nelerim var, nelerim yok onları bir göreceğim ki ona göre sıralama yapacağız. <laughs> Şimdi her şeyi bir kusturdum önce. Dediğim gibi önce bir neyim var neyim yok bir bakayım. Ona göre de buradan önce oraya bir taşıyayım. Raflarda yer açayım. <laughs> Ay gerçekten hiç sevmiyorum. Annem bana ziyarete geldiği zaman en çok o tarafını çok seviyorum. Anneciğim. Böyle boncuk gibi bu hobi niyetine böyle oturur tıkır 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 hepsini katlar düzenler falan filan böyle. Ay. Bundan da keyif alan <laughs> insanlar var. Neyse. Bugün daha kalın kalın şeyleri kaldırayım. Bakalım. Ben şeyleri söyledim mi bilmiyorum videoda. Normalde blazerları zaten hiçbir zaman böyle çok kaldırmıyorum. Yani böyle katlayarak bir yere koymuyorum. Her zaman oluyor. Sadece yazlık ve kışlık olarak bölüyorum. Yani kışlıkları en dibe itiyorum. Kullanmayacağım şeyleri. Yazlıkları daha ince keten tarzı blazerları ön tarafa alıyorum. Ama hepsi rafta her zaman kalıyor. Her mevsim, 4 mevsim. Bir de biliyorsunuz ben zaten bir kıyafet aldığımda 4 mevsim giymeyi sevdiğim için her zaman elimin altında olsun istiyorum bu tarz şeyleri. Öyle yani.
Bunların tüylerini ben yapmıştım şeyde, bir videosunda. Öyle. Bunu kaldırabilirim. Yani bu çok zaten kalın yün bir blazer. Evet, dediğim gibi çok favori bir blazer'ım olmadığı için onu böyle kaldırabiliriz. Evet, sonunda dolabımı bitirdim. Gururla dolabımın önündeyim. Şimdi içini detaylı göstereceğim size. Çok söylendim biliyorum. Çünkü gerçekten hiç böyle dolap düzenleme, katlama vesaire bu tarz şeyleri çok fazla sevmiyorum. Ama işin ilginci ben bunu meslek olarak da yapıyorum ama orada daha şekle yapıyorum. Bir de hani yardımcı olmak birine bana daha böyle motive ettiği için seviyorum o tarz işleri. Bu arada eğer hala gardırop detoksu yapmadıysanız ben de size birazcık daha hani neleri ayıklamanız gerektiğiyle ilgili birkaç tane bilgi de vermek istiyorum. Madem bunu yapıyoruz biraz size de faydamız dokunsun diye. Eğer ki baktığınız dolabınız eşyayla dolu, hatta bazılarının çoğunu giymiyorsanız, bir gün giyerim diye tuttuğunuz kıyafetlerinizi vesaire onları ayıklayın. Bunun süresi nedir mesela? Hani asla giymeyeceğinizi anlamanızın süresi maksimum 2 senedir. 2 sene boyunca her sezon girip çıkıyorsa dolaba bilin ki onu zaten giymeyeceksiniz. O yüzden onları mutlaka bir ayırın. Bir hafifleyin. İsterseniz dolap gibi uygulamalarda satın, isterseniz daha işine yarayacağını düşündüğünüz başkasına verebilirsiniz. Artık vedalaşın o tarz parçalarla veya işte anılara çok tutunmayın. İşte bilmem kimin düğününde giydiydim, şöyle olduydu veya işte ben çok zayıfken bu kıyafeti giyiyordum falan ve şu an aynı kiloda değilseniz falan o tarz kıyafetleri Bence bir ayıklayın. Çünkü eğer ki hani mesela kilo değişikliğiniz olduysa ve o kiloya şu an gelmek için herhangi bir çabanız falan yoksa, ki varsa <laughs> hani o sizi bir motive ediyorsa spor yapmanız için, dolabınızın açtığında ilk göreceğiniz yere koyun. Hani o kiloya ulaşmak için öyle bir motivasyon sebebi ise. Ama onun haricinde böyle çok anılara, geçmişe tutunmayın. Onları bir ayıklayın. Çünkü bunları neden söylüyorum? Hani giymeyeceğiniz kıyafetler o kadar çok dolapta yer kaplıyor ki sonrasında normalde kullanmanız gereken, kullanmak istediğiniz kıyafetleri göremediğiniz için onlar da hani kullanılamaz bir hale geliyor ve eşya böyle istifçilik durumuna geliyor. Ben çoğu zaman artık hani kıyafetlerimi çok çok ayıklıyorum. Çoğunu zaten yine de bu sefer de hani ben genelde bağışlıyorum. Bazılarını da dolap hesabımda satıyorum. Hani çok böyle vereceğim kişilerin kıyafetlerine, tarzına çok uymuyorsa o tarz kıyafetler, <laughs> bazen çok ufacık ufacık parçalarım oluyor. Onları mesela dolap hesabına koyuyorum. Mayo bikini falan bir şeyler ekledim yine oraya. Bakmak isterseniz de bu arada hesabımı da şuraya koyarım ya da bilgi kutusuna linkini koyarım. Öyle, şimdi dolabımın içlerini göstereceğim size. Gayet temiz ve fresh olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Alt taraf yine karmaşık kurmaşık gözüküyor. Aslında o biraz da desenlerden kaynaklanıyor. Yani çok beni böyle linçlemeyin. Üst tarafta bahsettiğim gibi böyle blazerlarımı genelde tutuyorum. Çünkü onları hani hem dört mevsim çok rahat kullanabildiğim için. Ama tabii bazı aslında şunun gibi yünlü blazerların falan kaldırılması gerekiyor. Ama ben formları çok bozulsun diye onları bir yere katlayarak koymak istemiyorum. Askılıkta da dediğim gibi fazla bir alanım yok. O yüzden de yine de onlar gözümün önünde oluyor her zaman. Şimdi havalar değişken olduğu için 3 tane şöyle bir deri mont, bir tane daha böyle spor bir mont, biraz da böyle şık bir mont ekledim. Bunları genelde kısa tuttum zaten. Çok böyle paltoluk bir hava olacağını düşünmüyorum. İşte onları da mümkün olduğunca renklerine göre ayırdım. Mesela bunlar zaten kışlık olduğu için daha arka plana koydum. Daha koyu tonlar, işte siyahlar, griler, işte kahvelere geçiyoruz. Buradan da işte beyazlar, ketenler, işte kumaş dokuları falan, daha çok mesela şu ketenleri kullanacağım için onları ön plana aldım. Ve renklerine göre dediğim gibi şöyle denim montlar ekledim. Daha kısa crop parçalar bıraktım ve yine bir denim mont ve üzerinde de böyle bir şey var. Yelek var. Mesela onu sporda kullanıyorum. Ama bu arada şunu gösterdim mi size bilmiyorum. Şöyle bir askılığım var. Mesela iki taraftan da şöyle kancalı. Galiba Ikea'dan falan almıştım. Hem böyle küçük çantalarımı hem kemerlerimi dolap içine asabilmek için Ay, gerçekten işime yarıyor ama o kadar çok eklemişim ki tek kolumla yapmak zor oldu. Dediğim gibi burası aslında hem çok desenli ve tabii ki hepsinin şu anda bir ütüsü olmadığı için biraz karmaşık gözüküyor ama eminim siz daha tertipli yaparsınız. Burada da son tarafta biraz daha böyle yazlık elbiseleri koydum ve bunları da yine renk renk ayırmaya çalıştım. Bunlar mesela sıfır kollu elbiseler, şu an hemen giyemeyeceğim tarzda elbiseler ve şık elbiseler, işte tulumlar. Genelde böyle çok üst üste takmayı sevmiyorum göremem diye ama ip askılı olduğunda göründüğü için bunları böyle taktım. Mesela şöyle iki tane yazlık elbiseyi ekledim oraya. İşte kollular bunlar baharda çok bunlar baharda çok giydiğim elbiseler olduğu için ve kollu olduğu için ve kurtarıcı parçalarım olduğu için bu tarz elbiseleri, işte gömlek elbiselerimi falan. Neyse şu renk karışmış. Bir dakika hemen onu da oraya koyalım. İşte gömlek elbiseler, bu tarz böyle kollu parçalar, ince hafif baharlık elbiselerimi daha böyle ön tarafta tutuyorum. Mesela şu dönemde böyle giyebileceğim böyle saten etekler, uzunlar, boyları uzun olanlar falan böyle bir sıraladım. Bunlar daha uzun etekler. Ve benim şu tarzda mesela böyle minik şort eteklerim vesaire, mini boydaki eteklerim çok fazla var. O yüzden bunları böyle ikili taktım. Yani maksimum iki tane olarak takıyorum. Çünkü çok fazla üst üste taktığımda gerçekten göremiyorum. Mesela şunun gibi şöyle mesela leoparlı o kadar çok alıyorum ki bu tarz şeyleri ve çok seviyorum. Çünkü benim için çok kurtarıcı parçalar. Şu şık bir parça, şöyle göstereyim. Bundan sonra da gömlekleri yapıyorum. Bu alanı dediğim gibi üzerinde de bir raf daha olduğu için bu iki alanı biraz daraltıyor. O yüzden de daha böyle kısa tarzda formdaki parçaları koyuyorum. İşte maksimum uzunluğu blazer uzunluğunda olacak. Alt tarafta mesela daha gündelik giyeceğim iki tane gömlek böyle ekledim. Daha desenli yazlık gömleğim. İşte renklerine göre de ayırdım dediğim gibi böyle sarı gömleğim falan de çiçekliler. İşte yavaş yavaş daha soft renklere geçiyoruz. İşte böyle kahve tonları, siyahlar, çizgiler, denimleri bir araya koydum. Böyle ince maviler vesaire. Burada da beyaz gömleklerim vesaire var. Genel olarak pantolonlarımı da bir dakika göstereceğim şimdi size. İşte pantolonlar normalde orada daha sıkışmasın diye bu paçalarıyla <laughs> bel bölgesini birbirine tutturuyorum bu tarz böyle kıskaçlı sıkılıklarla. O yüzden boylarını biraz kısaltıyorum. Çok da böyle ütüsü de fazlasıyla bozulmuyor. Yine bunu da aynı şekilde yaptım mesela bu tarz böyle şalvar pantolon ama bunların paça boyları çok geniş olduğu için, bol pantolonlar olduğu için tabii ki tam olmadı ama böyle mom jean tarzında şeyleri kullanabilirsiniz. Mesela şunlar çok bol kesim pantolonları Mesela şöyle çok palazzo, bol paça pantolon varsa bunları böyle ortadan ikiye katlıyorum. O yüzden de altta biraz daha dolabın altına yer açıyorum. Böyle yani pantolonlarım vesaire şöyle koyuyorum. Sadece şurada bol kesim pantolonlarımı ikiye katladım. Çünkü onları da üst üste koymayı hiç sevmiyorum. O zaman da yine göremiyorum. Altta yine böyle giydiğim sandaletlerimi ve hasır çantalarımı falan koydum. Böyle genel görünümü bu bölümün. Şimdi geçiyoruz diğerine. Diğeri biraz daha tabii ki fresh oldu. Çünkü burası zaten çok daha üstte bir raf olmadığı için daha geniş bir alan. Ama yine de elbiselerimi çok çok hani hepsini tamamen boyunu açarak da kullanamadım. Onlarda da yine kısalttığım şeyler oldu ki altta da bu tarz böyle Ikea'dan aldım. Sepetleri koydum. Bunlar da canım bikinilerim, şeker paketi gibi. Şurada da mesela şallarımı falan koydum. Yine burada mesela yine şık akşam için daha sportif, ince bir mont tarzı şeyler koydum. İşte böyle daha uzun uzun boydaki yazlık elbiselerimin hepsini çıkarttım. İşte tulumlar, kamisol elbiseler vesaire. İşte dediğim gibi maalesef bunlarda da boy çok yetmediği için ve şurayı kapatmasın diye bunları da askıya taktıktan sonra bir de ortadan şöyle geçirdim. İşte tulumlarımı yine böyle kıstırdım. Şöyle göstereyim bir dakika. Yine üst bilek boyundan şey yaptım. Daha kısalara doğru böyle ilerledim. Onlarda da biraz daha hani boylarını da baz aldım ama daha yine çiçekli, daha soft ve en çok kullanabileceklerimi ön tarafa doğru çekmeye çalıştım. İşte burası benim gözlerimi dolduran bir bölüm. Sizin de öyle oldu galiba. Şimdi bu bölümü olduğu gibi pantolon bölümü yaptım. Arka tarafta şöyle açayım. Arka tarafta çok koyu tonlardaki pantolonlarım ve hani kışın daha çok kullandığım pantolonlarım ve deri pantolonlarım vesaire var. İkili bölümde de deri pantolonlarım. Ön tarafa işte beyaz denimler, daha açık. Yani en çok kullandığım ve hani renk olarak da baharda, yazın daha çok tercih ettiğim renkleri öne aldım. Şu pantolonlarım daha yazlık, daha ince, işte daha ince jeanlerden, işte kanvas tarzı, işte böyle. Bu tarz pantolonlarımı daha ön plana aldım. Bu bölümde burada denim şortlarım var. Burada daha minnak <laughs> böyle crop tarzı, işte blazerların içerisine falan giydiğim tarzlarım. İşte bunlar daha basic tişörtlerim. Arkada mesela daha yazlık ince şortlarım var. Bunun arkasında da işte spor kıyafetlerim, taytlarım falan var o arka planda. Burada da yine çok kullanmadığım ayakkabılarıma fazla tozlanmasın dediğim bölümü tutuyorum. Böyle.
Ha, şunun altına bir de diğer çantalarımı başka yere koydum da böyle portföy tarzı ince çantalarım falan varsa onları da yine buraya koydum. Şu çantamı da çok seviyorum. Böyle. Neyse, geçiyoruz son bölüme. Burada en üst kata bazı sığdıramadığım kalın kazaklarım falan vardı. Onları yine en üst kata tıktım. Burada bayağı bir hafiflettim. Burayı olduğu gibi daha fresh yaptım. Çoğunu zaten asmaya çalıştım. Bu üst bölüme yine de bu mevsimde giyebileceğim bir ince basic kazaklarımı falan koydum. Burada mesela triko elbiseleri tabii askıya asınca deforme oluyor, daha kötü oluyor. O yüzden böyle sarkıyor, ağırlık yaptığı için böyle askıları falan bozulabiliyor. O yüzden bu tarz böyle triko tulumlar, triko elbiseler, işte ajurlu kazaklar, işte yine böyle triko elbiselerim falan filan, bunlar burada. Burada hemen böyle mesela dolabı açtığımda boyumun <laughs> hizasına ve elimin hemen altına uzanabilecek çok daha kullanışlı, daha gündelik kullanmak istediğim şeyleri koydum. İşte basic tişörtlerim, body'lerim var. Burada yine ajurlu kazaklarım, işte gömleklerim, bluzlarım vesaire. Bunlar var. Bunlar da yine ince trikolar var. İşte yine body'lerim vesaire böyle. Yani daha bu mevsimde giyebileceğim ve hemen dediğim gibi böyle alabileceğim, gözümün önünde olacak şeyler. Bunları da yine mümkün olduğunca renk renk ayırmaya çalıştım ki mesela bej renkte bir şey giymek istiyorsam tabii ki burada arayacağım onu. O yüzden de çok renkleri karıştırmadım. Mesela şurada da yine ince sweatshirtlerimi, bu dönemde giyebileceğim sweatshirtlerim var. Arkada grisi var. Şu bölüm aslında olduğu gibi benim <laughs> plajlarda giydiğim bölüm. Yani işte kaftanlar, gömlekler vesaire, şallar falan, onları aslında plajda giyiyorum. Hatta onunla da ilgili bir video çekerim bir ara. Bunlar daha böyle desenli bluzlarım. Yazlık. O yüzden böyle araya minnacık sıkıştırdım. Bunlar da evde giymelik tişörtlerim, işte pijamalarım, sweatshirtlerim, evde giymelik şeyler. En altta da nevresimler var. Bitti. Oh be! <laughs> Sonunda videoyu bitirdim çünkü hem gardırobu da sizinle beraber paylaşmasam gerçekten yapmazdım. Elimde sürünürdü. Zaten çok söylenerek <laughs> yaptım. Doğruya doğru. Ama o kadar böyle içim rahatladı ki şu an ne almak istiyorsam, neyi kullanmak istiyorsam her şeyi böyle çok rahat bir şekilde hem dolaplarımı da hafiflettim. Çıkartmak istediklerimi çıkarttım. İşte çöpe gidenler, işte <laughs> birilerine bağışlanacaklar, dolaba yüklenecekler falan. Hem onları da ayıklamış oldum. Hem nelerim var nelerim yok onları gördüm. Bir temizledim, yıkadım, düzenledim. Her şeyi yerli yerine koydum. Biraz daha az kalıp birkaç şey daha ekleyeceğim. Hepsi bu kadar. Belki en azından siz de bu videoyla en azından hani ben daha çok dediğim gibi renklere ve kullanış açılarına göre, amaçlarına göre işte ona göre bir düzenleme, sıralama yapıyorum.
Öyle belki size de hani gardırobunuzu düzenlerken böyle bir fikir veren bir video çekmişimdir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Darısı başınıza efendim <laughs> dermişim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.